Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlerle Ravza Bebeğin ayakkabılarını öreceğiz. E, Ravza Bebeğin videoları kanalımda mevcut. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalım tamamıyla ücretsizdir. Yaptıklarınızı benimle Instagram sayfamdan da paylaşabilirsiniz. Leyla'nın hobileri, beni etiketlemeniz yeterli. Duygu ve düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşın sevgili dostlarım. İlk bölümde Ravza'mızın başını yaptık ve kollarını, ikinci bölümde ise vücudunu, ayaklarını ve vücudunu yaptık arkadaşlar. Üçüncü bölümde elbisesini, e, dördüncü bölümde ise eşarbını, şimdi ise e, ayakkabılarını öreceğiz Allah'ın izniyle. Sizlerle olmanın verdiği mutlulukla bir kez daha teşekkür ediyorum. E, Ravza'ma ayakkabılarını zaten örerken sizlere anlattım ama ben e, her bebeğe de uygulayabileceğiniz ve de Ravza'da da kullanabileceğiniz yedek bir ayakkabı, patik de diyebiliriz, yapmak istedim. E, tabii ki her bebeğinize de uygulayabilirsiniz rahatlıkla sevgili dostlarım. E, Ravza'nın detaylı anlatımı YouTube kanalımda. E, hepsini izleyip sizler de güzel bebekler örebilirsiniz. Anlatım videolarım, teknik videolarım da mevcuttur. Takılırsanız lütfen oradan da yardım alın e, sevgili dostlarım. E, hemen hazırlanıp ayakkabılarına başlayalım. Evet arkadaşlar, tığ numaram iki mim ve eşarba kullandığım aynı ipi kullanacağım. Ee, ve beyaza ihtiyacımız var. Bir şeritte beyaz geçeceğiz. Ee, sevgili dostlarım, bunu istediğiniz her bebeklerinizde kullanabilirsiniz. Sayısını büyütüp küçültmek sizin elinizde. Hemen on iki zincir çekiyoruz dostlar, buluşuyoruz. Evet, on iki zincir çektik. Hemen ipimizi üzerine alıyoruz. Yarım trabzan olarak öreceğiz sevgili dostlarım. dokuz adet yarım trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz adet yarım trabzan yaptık gördüğünüz gibi. Hemen aynı ilmeğin içine dört tane yarım trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört adet yarım trabzan yaptık. Hemen yana geçiyoruz. İpimizi de kendimiz de ilerletelim. yedi tane yarım trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yarım trabzan yapıyoruz. İpimizi de kendimiz de ilerlettik arkadaşlar. Son ilmeğimizin içine çift batıyoruz. Yine yarım trabzan olarak çift, çift batıyoruz. İlk yaptığımız yarım trabzana ilmek kaydırıp bir zincir çekiyoruz. Dilerseniz ilmek belirleyici de kullanabilirsiniz. İlmek sayımız yirmi iki arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen bir adet arka arkaya çoğaltıyoruz. Gördüğünüz gibi sekiz adet yarım trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz adet yarım trabzan ördük. Arka arkaya beş adet çoğaltmamız var. Birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, dördüncü çiftimiz ve beşinci çiftimiz arkadaşlar. beş adet arka arkaya çift ördük. Hemen devam ediyoruz. yedi adet yarım trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Son ilmeğimizi çift batıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk yaptığımız sık iğneye ilmek kaydırıp bir zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tabanımız oluştu. Devam ediyoruz. Hemen ilk ilmeğimizi çift batıyoruz.
Yanındakine çift batıyoruz. iki adet çiftimiz oldu. dokuz adet yarım trabzan yapıp buluşalım. Evet arkadaşlar, dokuz adet yarım trabzan yaptık. Hemen bir yarım trabzan yapıyoruz. Bir çift yapıyoruz. Toplam beş tane çiftimiz olacak. Bu birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, bir tek yapıyoruz, bir çift. Toplam beş adet olacak. Hemen sizlerle sayalım. Evet arkadaşlar, bir çift yapmışız, bir tek, bir çift, bir tek. Yani bir, iki, üçüncü çiftteyiz. dört, bir tek yapıyoruz. Bu da sonuncu çiftimiz oluyor arkadaşlar. beş adet çoğaltmamız oldu. Hemen altı adet yarım trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet yarım trabzan yaptık. iki adet yan yana çoğaltmamız var. Birinci çoğaltmamız, bu da ikinci çoğaltmamız. İlmek sayımız otuz sekiz oldu sevgili dostlarım. Şimdi ipimizi koparmayacağız. Beyaz iple ilmek kaydırma yapacağız. Sonra yine renkli ipimizi alacağız. Şöyle gösterirsem tabanımız bu. Evet, şu an büyük görünebilir ama bizim zaten ayakkabı diye ördüğümüzü geniş örüyoruz ki rahatlıkla çocuklar oynarken giyip ve çıkartması için. Beyaz ipimizi alalım. otuz sekiz adet ilmeğimiz vardı. Hemen şurada bağlayacak kadar bırakmamız bizim için yeterli. Her ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz bu şekilde. Sıra sonuna kadar otuz sekiz ilmek kaydırmamızı yapalım. İpimizi koparmayalım arkadaşlar. Çünkü renkli iple devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi ilmek kaydırıyorum ama çok sıkmıyorum. Ee, örerken zorluk olmasın diye sizler de lütfen buna dikkat edin. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen ipimi kopartıyorum. Artık beyaz iple bir işimiz kalmadı. Geriye alalım. İplerimizi birbirine bağlayalım.
Affedersiniz, evet. İplerimizi sağlamlaştırıp sonra saklarız. Sevgili dostlarım, Ravza'nın e, tasarımı tamamıyla bana aittir. E, sizler için ücretsiz e, bir şekilde tasarladım ve e, tasarımını oluşturdum. Sizler bebeklerinize, çocuklarınıza sevgiyle örün, torunlarınıza diye. E, yani açıkçası ben bunu örerken çok birçok duyguyu bir arada yaşadım. Umarım bu duygu geçişini sizlere de vermiş olabilirim. Hem mahremiyeti hem e, e, dine olan e, sevgiyi, hem çocukların algısını daha böyle e, olumlu yönde değiştirmek için e, açıkçası ben severek ördüm. Umarım sizler de severek örer ve e, sevdiklerinize hediye edersiniz. E, dediğim gibi eğer saç düşünüyorsanız, istiyorsanız e, yorumlarda bana belirtin. Ekstradan da saç yaparız, birlikte öreriz. Bunları da söylemek istedim. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen e, ipime geçiş yaptım, ana rengini. E, şimdi bu sıradan sonra e, düz öreceğiz ama bu sırayı blo örüyoruz. Blo e, neydi? Arka örmek ilmekleri alıyoruz arkadaşlar. Birazcık zor olacak ama ilerledikçe kolay olacak, emin olun. Batabilirsem evet. Evet arkadaşlar, bu sırayı blo olarak örüyoruz. Her ilmeği batıyoruz. Toplam otuz sekiz sık iğnemiz olacak. Artık sık iğne şeklinde örüyoruz. Sıra sonunda buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Hemen ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve örmeye devam ediyorum. Şimdi sizlerden ricam beş sıra düz otuz sekiz ilmeğimizi sık iğne şeklinde örün, çoğaltmadan azaltmadan. beş sıra sonra buluşalım arkadaşlar. Evet, beş sıra ördüm. Son ilmeğimi sizlerle öreyim. İlmek kaydırarak hep sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde ilmek kaydırmamız var. Şimdi e, sevgili dostlarım, azaltmalara geçiyoruz. on adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet sık iğne yaptık. Şimdi bir sık iğne bir azalt yapacağız. Bir sık iğne yaptım. altı adet arka arkaya bir sık iğne bir azalt. Bir sık iğnemizi yaptık. Birinci azaltmamız. Bir sık iğne, ikinci azaltmamız, bir sık iğne, üçüncü azaltmamız, bir sık iğne, dördüncü azaltmamız, bir sık iğne, beşinci azaltmamız, bir sık iğne, bu da altıncı ve son azaltmamız. Kalan ilmeklerimizi örüyoruz. Sıra sonunda buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilmek kaydırma bir zincir yaptım. Şimdi hemen dokuz adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi arka arkaya azaltmalarımız var ama artık sık iğne yapmıyoruz. Yani arka arkaya azaltmaya devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Birinci azaltmamız, ikinci azaltmamız, üçüncü azaltmamız, dördüncü azaltmamız, beşinci azaltmamız, altıncı azaltmamız ve sonuncu azaltmamız. yedi adet arka arkaya azalttık. Kalan dokuz ilmeğimizi örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmeğimizi örüyoruz. Hemen ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle sizlere göstermek istiyorum dostlarım. Bizim ayakkabımız Gördüğünüz gibi hemen devam edelim. Şimdi e, etrafını açıkçası e, yani hiç de örmeyebilirsiniz. Sadece zincir çekebilirsiniz ama ben ters sık iğne yapmak istiyorum. Yani e, ipimi gevşetiyorum. Hemen tersten alıyorum, örüyorum. Her ilmeği bu şekilde batıyorum. Arkadan ipimi alıyorum ama gevşek örmeniz gerekiyor. Ters dönüyoruz ama sizler bunu yapamazsanız üç zincir yapıp kaydırma da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dolana dolana gidiyoruz. Sadece bot gibi durmasını istediğim için. Evet arkadaşlar, böyle size göstereyim. İpinizi gevşek tutun lütfen. Batıp çıkın tekrar. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Sondaki ilmeğe batıyorum. Tekrar ilk başladığımız ilmeği görüyor musunuz? Oraya batacağım. Artık ipimi kopartacağım. Fazla uzun olmasına gerek yok. Saklayacağımız kadar uzunluk bize yeterli. Arka tarafa alıyoruz. Şimdi iplerimizi sap-, saklayalım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi sizlerden ricam videoyu başa çekin ve bu ayakkabıdan bir tane daha örün. Ben arka tarafta ördüm. E, iplerinizi saklayın. Ondan sonra buluşalım. Bunu isterseniz daha da büyütebilirsiniz, isterseniz daha da küçük örebilirsiniz. Her bebeğinizi rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir ayakkabı, bot olarak kullanmak istiyorsanız da şu sırayı biraz daha uzun e, tutabilirsiniz. Yani e, biz ne yaptık? dokuz sık iğne yedi azalt yaptıktan sonra iki üç sırada düz örüp böylelikle bitirebilirsiniz sevgili dostlarım. E, bu şekilde de bot olur. Şimdi ben iplerimi saklayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben Ravzamın ayağına geçirdim ayakkabısını, bir tanesini de sizlerle giydireyim. Ee, çok dar örmedik çünkü çocukların rahatlıkla giydirip çıkartabileceği şekilde e, şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde hemen elbisemizi düzeltelim.
Evet sevgili dostlarım, umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Umarım sizler için e, yararlı bir içerik olmuştur. Benimle olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. E, lütfen duygu ve düşüncelerinizi benimle paylaşın. E, sürçülisan edersem affola arkadaşlar. Şöyle bir kez daha göstereyim sizlere Ravzamı. Telli olduğu için istediğiniz şekli verebilirsiniz. Rahatlıkla resim çekerken de e, kullanabilirsiniz. Çocuklarınız da e, oyun oynarken inanın severek oynayacaklardır. Evet arkadaşlar, kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.